Günaydın hepinize. Yeni bir günden merhaba. Şimdi ben yeni uyandım. Daha doğrusu bir yarım saat oldu. Kalktım, farmasi kahvemi falan içtim. Ondan sonra şimdi Nilhan da kalktı. Onun altını falan değiştirmem lazım. Yatağımı hemen toplamayacağım. Çünkü kapıyı açtım buradan. Havalansın biraz. Şurada Nilhan'ın tulumu da var, onu da alayım. Evet, buradan çıkalım. Buranın kapısını da kapatalım ki cereyan yapmasın. Biraz havalandıktan sonra yatağımı toplayacağım. Nilhan Hanım hadi gel, seni bekliyorum. Şimdi Nilhan'ı da bir güne hazırlayayım. Şu gece lambamızı da söndürelim. Tamamdır. Hatta Nilhan odasının perdelerini de açayım. Böyle <laughs> sabah uyanınca ilk perdeler açılıyor. Çok hoşuma gidiyor benim. Evet, tamam. Evet, Nilhan'ı da giydirdim. Babası da pembe çorap <laughs> vermiş. Sabah sabah. Neyse. Anneciğim, yüzünü yıkadın mı?
Ne?
Yüzünü yıkadın mı anneciğim?
Baba.
<laughs> Bu arada bunlar küçülmüş arkadaşlar. Hep geçen sene. Hayır öyle yapma. Çok ayıp, öyle yapma. Geçen seneden kalan şeyler. Olanları böyle giydireceğim. Olmayanları kaldıracağım. Arkadaşlar ben çayı falan demledim. Kahvaltılıklarımı da çıkarttım. Normal oda sıcaklığına gelsin diye. Onları hallettim. Şimdi mutfağa doğru ilerliyorum. Hatta sabah kalktım, kahvemi falan da içtim. Çay falan hazır. Sadece kahvaltılıklar şeye konulacak, masaya. Bir de balkonun camları açılacak. Yanına ne yapsam onu bilemedim. Patates mi kızartsak, tost mu yapsak ona karar veremedim.
Şunlar ısınacak aşkım.
Tamam.
Aa, aşkım bu ne yapıyorsun? Kızım sincap gibisin aynı ya. Gel ben sana vereceğim gel.
Kahvaltımızı yaptık. Şimdi ben Nilhan odasına geçtim. Nilhan'ın kıyafetlerini şöyle bir düzene soktum. İşte taytları, tişörtleri, daha kalın sivitleri, ne bileyim uzun kollu zıbınları, şurada şortu, şurada kot pantolonları, burada pijamaları. Daha makineye atacaklarım var, onları ayarladım. İşte burada da askıda olanlar şöyle 3-5 parça bir şey. Hem küçülenlerini ayırdım hem de çok kalın kışlık olanlarını kenara aldım. Şimdi Hakan ceviz kırıyor. O işleri hallediyor. Nilhan da onun yanında. Ben Nilhan'ın çamaşırlarını makineye atacağım. Bir de şöyle lekeli Bluzları var. Bunlar temiz ama lekeleri çıkmamış. Şimdi bunlara ben çamaşır suyu dökeceğim. Çamaşır suyuyla durulattırıp elimde. Yani elimde yıkadıktan <laughs> sonra makineye atacağım. Çünkü diğerlerine deyince onların renkleri de gidiyor. Şurada da iki parça kalın bir şey kalmış. Şu odayı bir düzene sokayım. Ne günü süpürdüm ben evi? Cuma akşamı mıydı? Bugün pazar olduğuna göre cuma akşamı süpürdüm. Gene her yer her yerde. Neyse buna da şükür. Bu kadar dağınıklığa dağınıklık demiyorum zaten. Şimdi dediğim gibi şunları bir halledeyim çamaşır suyuyla. Diğerlerini de makineye atayım. En azından bir posta çamaşırım bitmiş olsun. Şimdi lekeli şeyleri de ayarladım. Şu kapak kapanmamış gene galiba. Yok, kapanmış mı? Makineyi başlatıyorum. Sonrasında tekrar kurutma makinesiyle <laughs> devam edeceğiz yolumuza. Şuradan İlhan'ın bez poşeti var. Onu alacağım şimdi. Hatta alayım da bunu da atayım dışarı. Çıksın bu işte. Çamaşırları attım. Banyodaki çamaşır suyum bitmiş. Mutfakta iki tane vardı. Şu klozete bir çamaşır suyu dökeyim. Burası beklesin. Lavabo temiz ama oraya dökmeyeceğim. Sadece biraz dağınık var. Onları toplayacağım. O kadar. Şimdi derdimi anlatabilirim. Lavabo temizdi. Klozetim pisti. Bu arada şu pembe toka da ne komik durdu. <laughs> Şöyle alayım bari. O yüzden şurada tezgahın üstünde dağınıklar vardı. Biraz önce anlatamadım derdimi. Çünkü gene alerjim başladı. Dün de bu yüzden video çekmedim. Çok kötüydüm. Hapşu tupşu burnum şıpır şıpırdı. Bugün iyi hissediyorum dedim ama gene başladı. Boğazım çok kaşınıyor. O da çok rahatsız ediyor. Çok fazla tozlu şeylerle <laughs> uğraşmamaya çalışıyorum. Balkona da şu an çıkmıyorum. Böyle ikindiden sonra falan basılıyor. Anlamadım niye öyle oluyor. Ama ikindiye kadar böyle öğlenden başlayıp mahvediyor. Neyse şimdi çamaşırları attık. Klozete çamaşır suyu döktük. Şuraları topladık. Burada bitti. Şu yerde yalnız şey görüyorum. Dün yeni diş macunu açmıştım. Onun şeyi düşmüş. Onu da aldım. Ne kaldı işim? Mutfakta sadece bulaşıklarımı bulaşık makinesine koyacağım. 3 tane tabağımız var sabah kahvaltısında. Onun dışında da herhalde işim kalmadı gibi bir şey. Evi süpüreceğim. Rutin işlerim. Bu arada hava da bir açıyor bir kapatıyor. Şu an hava bulutlandı. Allah yağmur yağsın diye Allah'a dua ediyorum. Çünkü gerçekten polenler basılırsa biraz daha rahat edeceğim. Şurayı da kapatalım ışığını. Her yeri düğün evi gibi açmışım. Evet, bir de oturma odasının camlarını sileceğim. Şöyle elime cam bezini alıp o kadar. Şimdi arkadaşlar küçük banyoya geldim. Burayı ben uzun zamandır dip köşe temizlemedim.
Sular çok kireçli olduğu için şöyle duvarlarda kireçler var. Onun için de en büyük kurtarıcım benim şu Cif'in Power Shine Banyo. Gerçekten o beyaz lekelere çok iyi geliyor. Onları kullanacağım. Yani burası hep su lekesi. Çünkü sürekli bu banyoyu kullanıyoruz. Uzun zamandır da temizlemedim. Ne zaman temizlediğimi bile hatırlamıyorum. Artık siz düşünün. Şimdi ben ilk önce yukarılardan başlayacağım. Size de göstereyim. Mesela şunun içi boşalmış. Şunu şuradan kullanmaya devam etmişiz. Onları alacağım. Ne bileyim şurada tarakların üstü saç dolu. Onları temizleyeceğim. Yani bir sürü iş var burada. Sonra şu sarımsaklı şampuanları ben sevmedim. Ziyan olmasın diye de Hakan dedi ki ben kullanırım. Onları normal bir şampuan şeyin içine boşaltacağım şişesinin. Hakan'ın şampuanı bitmiş galiba. Yani çok iş yok aslında ama su lekesi, kireç falan beni oyalayacak bayağı. Aynanın kirine bakın. Nilhan <laughs> bu banyoda arkadaşlar oyun oynuyor. Her banyoda. Öyle olunca da nasıl diyeyim size, karşıdan tutuyor. Şuralar buralar hep buhar. Ben bunları siliyorum siliyorum anca bu şekilde oluyor. Yani diyorum ya, evimin en kirli yeri burası. Çünkü uzun zamandır yapmıyorum. Abi de sebebini de anlatayım size. Arkadaşlar bu banyo kışın buz gibi. Çünkü burada yerden ısıtmalı ev. Hat yok galiba ya da buranın boruları tıkalı, bilmiyorum. Hiçbir şekilde buranın ısınması yok. Öyle olunca da kışın en soğuk yer burası oluyor. Ha, banyo yapıldığı için falan hani öyle çok fazla soğukluğunu hissetmiyoruz ama yere mesela basılmıyor kesinlikle. Hatta ben buraya paspas yaymamıştım. Ta sonradan aldım artık ayaklarım çok üşüyor diye girerken bile yani düşünün. Burası şu an yazın çok ideal. Ama dediğim gibi kışın girilmiyor. Öyle olunca da ben de suyla oynayıp hasta olmayayım diye hep erteledim. Artık dedim havalar ısınınca burayı yapacağım. Zaten duşakabinde falan öyle gördüğünüz gibi çok fazla şey yok. Sadece dediğim gibi duvarların yapısından dolayı biraz daha fazla suyu tutuyor. Aynayı <laughs> hiç anlatmayayım zaten. Aynayla nasıl diyeyim, sürekli buhar olduğu için herkes şöyle bir eliyle ellemiş, bu hale gelmiş. Ben çünkü işte yüzümü yıkamadır, ne bileyim dişimi fırçalamadır falan. Genellikle diğer banyoyu kullanıyorum. Burayı sadece duştan duşa kullanıyorum. Yani anlayacağınız burası da <laughs> en pis yer. Şöyle hem motive olayım hem böyle şey olsun, tozu kiri gitsin. Artık çünkü bahanem kalmadı dediğim gibi, havalar da ısındı. Şimdi ben ilk önce tarakları temizlemekle işe başlayayım.
Topladım. Havalanmıştır diye burayı kapatacağım. Çünkü sinekler giriyor içeri. Şöyle kapatalım. Banyo temizliğinde tekrar açarım. Şöyle burası da oldu. Arkadaşlar bu arada o tarakları ben her banyodan sonra temizliyorum. Ama saçlarım o kadar çok yolunuyor ki. Bakın şey demiyorum, dökülüyor demiyorum, yolunuyor ki. O yüzden o tarakların üstü hep öyle. Bu sefer bıraktım. Diğer şeydekini de bırakmışım öyle. Onu da temizlemiştim sabah. Yani anlayacağınız bir sürü iş var. Böyle bakarsan bakmazsan daha oluyor işte. <laughs> Gerçekten hani o banyo artık canıma böyle tak dedi. Dediğim gibi evin her yeri pırıl pırıl ama orası kirli. Yani evimin tek kirli yeri orası. Yani balkon bile <laughs> oradan daha temiz. Neyse şimdi ben bir kahve yapacağım kendime. Hakan oranın şeyini temizleyecekmiş. Ne o? Giderini. Onun için dedi bir şey sıkma. Ben temizleyeyim ondan sonra sıkarsın. Tamam dedim ben de. Aa, burayı kim açık bıraktı? Neden dolap kapılarını açık bırakıyorsunuz? Şimdi kalite kontrol yapıyorum. <laughs> Tamam hadi yine aldım. Arkadaşlar 3 gündür <laughs> ceviz kırıyor Hakan. 3 gün oldu.
Ceviz adam şip şap şop.
3 gündür kırıyor yani. Kırası yokmuş. Şimdi hemen bitince dedim ki acaba kırmadan atı verdi mi? Neyse ondan da kurtulmuş olduk. Artık şöyle biraz cevizimiz var. Bunlar böyle kahvaltıda pastaya böyle güzel oluyor. Dedim ziyan olmasın. Annemler ta yılbaşında annemlere gittiğimizde vermişlerdi. 6 ay oldu neredeyse, yani Mayıs bitiyor. Daha biz yeni kırabildik. O iş de bitti. Şimdi Hakan dediğim gibi banyonun giderini temizleyecek. Ben de kahvemi içeceğim. Kahvemi içtikten sonra oraya gireceğim. Dediğim gibi o cif banyoyu sıktıktan sonra çok kolay oluyor her şey. İnanıyorum güzel olacak.
Mutfakta dediğim gibi böyle 3 tane tabak var. Ben geçen akşam patatesli börek yerine milföy yaptım. Söyledim mi bilmiyorum. O milföyleri de yiyemedik. Çok güzel olmuştu ama fazla geldi. Bir paketi yaptım. Normalde ben yarım paketten yapıyordum. Bu sabah da Hakan'a dedim ki o milföyleri ısıt da dedim içleri bozulmasın. Salamla kaşar koymuştum, bir de çikolata. Onları yedik sabahta. Ziyan olmasınlar diye. O yüzden şurada da şöyle dediğim gibi 3 tane tabak. Onları ısıttığımız için de şey var. Tost tavasının içi de kirlenmiş. Onu da temizleyeyim. Her yerden iş çıkıyor. Şöyle. Mis gibi. Aa, çok doldurdum, size göstereceğim derken. Ay, bir çay kaşığı arıyorum. Bulamadım. Nilhan'a da şöyle yoğurt çıkarttım. Isınsın diye. Ara öğünde yoğurt vereceğim. Böyle. Bu arada ya saçlarımın dibi sanki hiç yıkanmamış gibi kaşınıyor. Daha dün yıkadım. Niye böyle anlamadım. Dün de çok kaşınıyordu yıkadıktan sonra. Bugün de çok kaşınıyor. Hiç anlamadım yani. Gene bir herhalde saçları yıkamak lazım. Kahve içerken içim rahat etmedi. Dedim şu spreyi sıkayım da. Görüyor musunuz? Hep bunlar suyun kireci. Hele önceden duş jeli değil banyo sabunu kullanıyorduk. O daha fena yapıyordu. O yüzden bıraktım. Bunu böyle yeni alınmış gibi oluyor. Yalnız şu lifi alayım oradan bir. Şuradan bitenleri de ayırmam lazım. Şöyle hortumuna da sıkalım. Kışın bir kere falan temizliyorum da. Duşakabin camı çok iyi oluyor bununla. En sonunda cam beziyle siliyorum. Evet. Şu duvara çok fazla bir şey gelmiyor su dışında. Tamamdır. Şimdi ben zaten onları hep yaydıracağım.
Aynayı sildim, daha kurumadı. Burayı böyle düzene soktum. Tezgahın üstü zaten hep yapılıyor. Şu şampuanın ikincisini boşaltmaya başladım. Bakın kurudukça gene beyaz beyaz çıkıyor ama tabii ki önceki gibi değil. Buradan böyle ambalajları attım boşalan. Burayı da bu şekilde temizlemiş oldum. Yani en azından temiz olduğunu biliyorum, kireç lekesi olsa da. Gene şöyle çıkan ambalajları aldım. Şurayı da söndüreyim. Şurasıydı. Ha. Bunları gene ayrı bir şekilde atacağım. Plastikler bayağı da birikmiş. Kocacığım da burayı toplamış sağ olsun ben banyoyu yaparken. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
İyi. Burası da bitmiş oldu. Yani işler bitti. İşler bitti. Balkona <laughs> çöktüm gene. Oh. Küçük banyo da aklımdan çıkmış oldu. Mutfağı da sağ olsun Hakan yapmış. O yüzden <laughs> işim kalmadı. Bir yemeğim yok. Ne yemek yaparız ona da karar vermedik. Neyse veririz bakalım ya. O zaman beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.